Gelecek Toprakta kanalından selamun aleyküm arkadaşlar. Size güzel bir sıvı gübre tarifi vereceğim arkadaşlar. Potasyum ağırlıklı azot çözücü, e, bitkilerin fotosentez olayını artırıcı anlamında güzel bir sıvı gübre ve maliyetsiz. Arkadaşlar bunu yapmamızın sebebi siz biliyorsunuz ki hani biz kimyasala girmediğimiz için, girmek istemediğimiz için biz bunları yapıyoruz. Yapmak zorundayız, öyle hissediyoruz. Hemen kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bu e, yapmış olduğumuz gübre, sıvı gübre muzdan. Yani muzlarımızı yedik. Bunları parçalıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Biraz üçe beşe neyse işte bölebilirseniz şu şekilde iç eti olmayacak şekilde parçalayın. Sonra bir bidona, işte bir kaba doldurun. Biz bunu arkadaşlar yaklaşık bir hafta önce, on gün önce hazırladık. İçine doldurduk, böyle kırptık, doldurduk. Bunu yapmamızın amacı e, bitkilerimizin hem yeni diktiğimiz bitkilerde köklenme, köklenmeyi artıracak. Meyve vermeyen bitkilerde ağırlıklı köklenme, meyve verenlerde de meyveyi artıracak. Yani böyle bir e, etkisi var. Aynı zamanda çiçekleriniz, evdeki çiçeklerinizin yaprakları çok parlak ve çiçek ağırlıklı olacak. Güzel duracaklar arkadaşlar. Çünkü toprakları, yani saksının içindeki toprak her zaman yeterli gelmiyor. Siz de biliyorsunuz. Şöyle yavaşça açayım. Bayağı da bir gaz doldu. Çok güzel. Bunu süzebilirsiniz de. Süz, yani bahçede kullanırsanız süzmenize gerek yok. Böylece bahçenin e, atabilirsiniz. Kabuklarını da toprağa karıştırın arkadaşlar, bu çıkan kabukları da. Onun dışında spreyle yapraklarını atabilirsiniz. Yapraktan gübreleme yapabilirsiniz. Veya direkt köklerine birebir oranında işte sulandırma yapıp sulama yapabilirsiniz. Bu karışımı haftada bir verebilirseniz, olmadı ayda bir verebilirseniz bitkiniz için çok iyi olacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin arkadaşlar.